Başla.
Tamam.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hatay Antakya'dan tüm Ahmet Hocam. Dostlarımıza sevgiler, saygılar sunuyoruz. Bugün depremzede kardeşlerimiz için tavuk nugget hazırladık. Hazırlıklarımız devam ediyor. Bütün arkadaşlar bütün gayretlerini sarf ederek depremzede kardeşlerimize yemek hazırlamanın gayreti içerisindeyiz. Rabbim emeklerimizi zayi eylemesin inşallah.
Amin hocam. Muhammed hocam.
Köfte hocam.
Hocam emeği geçenlerden Allah razı olsun. Elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Rabbim bizden razı olsun.
Amin.
Ahirette hesabımıza kat kat yazsın inşallah. Allah razı olsun.
Amin.
Hocam köfte alayım ben.
Evet, burada hiç evimizde yapamadığımız hizmetleri burada yapmak nasip oldu. Allah-u Teala bize böyle güzel bir hizmet yapabilmeyi nasip etti. Helal hoş olsun diyorum diyenlere. Milletimizden, vatanımızdan, kardeşlerimizden, gönderenlerden, hazırlayanlardan, hizmet edenlerden herkesten Allah razı olsun.
Amin.
Allah herkesin hayrını kabul etsin. Herkes kendi çapında bir şeyler yapmaya çalışıyor. Allah herkesten razı olsun.
Amin.
Hocam köfte alayım ben.
Buradan itibaren.
Gel hocam.
Hocam kolay gelsin. Ellerinize sağlık.
Evet, Hatay Antakya Diyanet İşleri Başkanlığı, Diyanet Vakfı'nın ve Fatih Üniversitesi'nin işletmiş olduğu aşhanedeyiz. Bugün e, şefimizin tavuk nakıt hazırlamasına biz de elimizden geldiğince, karınca kararınca ortacı olarak yardımcı olmaya çalışıyoruz. Rabbim gayretlerimizi zayi eylemesin inşallah. Yiyenlere şifa olsun. Bu gıdaları buralara getirenlere Rabbim her iki cihanda saadetler nasip eylesin.
Amin.
Devletimiz var olsun. Milletimiz Allah bir daha böyle zeval göstermesin inşallah.
Amin.
Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum.
Amin. Ahmet hocam.
Allah yediklerimizi hayra tüketmeyi ikram eylesin. Hayırlı işlerde muvaffakiyetler lütfeylesin. Niyetlerimizi hayır, akıbetimizi hayır eylesin. Yarışmamızı hayır eylesin. Allah'a emanet olsun.
Amin.
Orası bitti.
Hocam çok koyma.
Şimdi. Benim
Koyma. Çok olanları değil. Sen koyma çok.